Merhabalar, Seminya'nın Dünyası'na hoş geldiniz. Şimdiki tarifim bugünlerde trend olan, hemen hemen herkesin yaptığı dalgona bol köpüklü soğuk kahve. Kahve sevenler için yazın çok güzel bir içecek. Küçük bir dokunuşla da bu kahveyi biraz daha lezzetlendirdim. Buyurun tarife geçelim. Kaseme üç tatlı kaşığı granül Nescafe alıyorum. Üzerine üç tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Şekersiz kahve içenler şekeri birazcık azaltabilir ama hiç şeker koymazsanız kahveniz köpürmez. Bu kaseye de sıcak su aldım. Sıcak sudan üç yemek kaşığı ekliyorum. Suyu yeni kaynatmıştım. Sadece üç dört dakika kadar bekledi. Çırpma teliyle kahvemi iyice çırpıyorum. Bakın hemen köpürmeye başladı. Böyle çırparak kahvenizi altı yedi dakikada köpürtebilirsiniz. Ben bu şekilde iki dakika çırptım. Bakın bu kadar köpürdü. Ama mikserle çırpmaya karar verdim. Mikserle iki dakikayı bile almadan köpük köpük oldu. Eğer evinizde mikser varsa hiç elinizde çırpmaya uğraşmaya gerek yok. Kahvem istediğim kıvama geldi. İyice köpürdü. Bakın kıvamını da şöyle göstereyim. Çekimi akşam yaptığım için biraz parladı. Ama kıvamını görüyorsunuz. Şimdi ben, e, köpürttüğüm kahvenin birazını bir kaseye ayırıyorum. Kahvemizi daha da lezzetlendirmek için bir deneme yaptım. Ayırdığım köpüklü kahvenin üzerine bir çay kaşığı kadar kakao koyuyorum. Bu arada kahveden iki kaşık kadar ayırdım. Çırpalım bakalım kahvemiz nasıl olacak? Yine köpük köpük olacak mı? Kakao eklediğim köpüklü kahveyi çırptıkça köpüğü sanki biraz soldu. Biraz da mikserle çırpıp kıvamına bakmak istiyorum. Mikserle de çırptıkça iyice sıvılaştı. Çikolatalı sos gibi oldu. Şimdi bardaklara sütümü koyuyorum. Önce üç su bardağı hazırlamıştım ama sonra iki bardağı koydum. Köpüklü kahveye kakao karıştırmayacaksanız üç su bardağı süte köpüklü kahveniz yeterli olur.
Sütümün üzerine köpüklü kahvemden kaşıkla koyuyorum. Soğuk sütün üstüne bol köpüklü kahve gerçekten çok güzel oluyor. Bir de benim gibi köpüğün birazına kakao eklerseniz çok daha lezzetleniyor inanın. Köpüklerin hepsini koydum. Şimdi hazırladığım sostan da dökeceğim. Yaz sıcaklarında kahve sevenler için çok güzel bir içecek. Denemediyseniz mutlaka siz de deneyin derim. Soğuk kahvemin üzerindeki kakaolu sos da durdukça sütün kenarlarından hafif akıyor. Bakın görüntüsü çok daha güzel oluyor. Kakaolu aroması da kahveye ayrı bir lezzet veriyor. Bu arada kahvelerimin yanında duran dilimli muzlu rulo pastalarım eminim dikkatinizi çekmiştir. Kolayca yapılabilen, kırılmadan çatlamadan bu lezzetli pastayı da sizin için çektim. Bir sonraki videomda en kısa zamanda paylaşacağım inşallah. Tarifim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka lezzetlerde, başka tariflerde görüşmek dileğiyle mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.